Arkadaşlar bugün iş ve enerji konusuna geçiyoruz. İlk önce öğreneceğimiz kavram iş. Peki nedir bu iş arkadaşlar? Her şeyden önce şunu bilin. Bizim günlük anlamda, günlük hayatta kullandığımız iş kavramıyla fen bilimleri dersindeki iş kavramının tamamen farklı olduğu. Fiziksel anlamda işin ancak belirli koşullar sağlandığında iş olarak sayılabildiğini, fiziksel anlamda iş ve enerjinin birbirinin ikizi olduğunu, iş yapılabilmesi için enerjinin gerekliliğini, maddenin sahip olduğu enerjinin hangi faktörlerden kaynaklandığını ve bu faktörlerin değiştirilmesi ile enerjinin de azalıp artabileceğini öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi fiziksel anlamda iş nedir arkadaşlar? Şimdi biz diyoruz ki ya bugün okula gittim, bugün on saat derse gittim, bugün beş saat top oynadım, bugün şöyle bisiklet sürdüm. İşte anneniz diyor ki bugün evde çok iş yaptım, işte camları sildim filan falan. Arkadaşlar bu fiziksel anlamda iş olmaktan öte günlük hayattaki işin tanımı. Şayet biz fiziksel anlamda bir iş yapmak istiyorsak hareketimizin olması, kuvvetimizin olması ve en önemlisi hareketin kuvvet doğrultusunda olması lazım. Yani biz fiziksel anlamda iş yapabiliyorsak hareket olacak, kuvvet olacak, ancak kuvvetle hareketin doğrultusu aynı olacak. Bakın yönünün aynı olmasına gerek yok. Doğrultunun aynı olması lazım. O zaman şuraya küçükçe bir çizelim bakalım. Mesela ben bu kutuyu alacağım. Şu yolumuz olsun. Çok düzgün değil ama idare edin. <laughs> Bu kutuyu alacağım. Bu kutuyu çekeceğim. Bir kuvvetle çekeceğim. Bu kutu buradan buraya kadar gelecek. Şimdi bakalım. Kutuyu ben buradan buraya F kuvvetiyle getirirken ne yapmış oldum? Kuvvet uyguladım mı? Uyguladım. Kutu hareket etti mi? Etti. Kuvvetin doğrultusu yatay, hareketin doğrultusu yatay. O zaman ben işte bu anlamda, bu esnada fiziksel anlamda iş yapmış olurum. Buna dikkat edin. Bakın orayı muhtemelen bir daha okuyalım. Fiziksel anlamda bir işin olması için cisme kuvvet uygulanması yeterli değildir. Aynı zamanda cismin uygulanan kuvvetle birlikte aynı doğrultuda, bakın yöne gerek yok arkadaşlar, doğrultu aynı olması lazım. Hareket etmesi gerekir. Aksi takdirde kuvvet uygulanıyor ve cisim hareket etmiyorsa veya cismin planlanan kuvvet uygulanan kuvvetle aynı doğrultuda hareket etmiyorsa fiziksel anlamda iş yapılmış olunmaz. Şimdi bakalım bunlar kimler fiziksel anlamda iş yapacak, kimler yapamayacak.
Hmm. Fiziksel anlamda iş. Cisime kuvvet uygulanmalı. Cisim kuvvet doğrultusunda hareket etmeli. Sırtındaki çantayla yatay yolda ilerleyen çocuk iş yapmaz. Neden iş yapmaz? Çünkü hareket yatayda, kuvvet dikeyde. Hareketin yönüyle kuvvetin yönü aynı değil. Aracı iten fakat, fakat hareket ettiremeyen bir kişi, kuvvet var ama hareket yok. Halterin başının üzerinde hareketsiz şekilde bekleyen sporcu. Arkadaşlar kuvvet var yukarı doğru ama hareket yok. Bu sebepten bunlar iş yapmaz. Ama bu adam iş yapar çünkü hareket de var, kuvvet de var. Meyveyi dalından çekerek koparan kişi de iş yapar arkadaşlar. Çünkü aşağı doğru çekiyor, meyve aşağı doğru hareket ediyor. E, kuvvet de aşağı doğru. Sırtındaki çantayla dağa tırmanan e, çanta yukarı çıkıyor, dağcı da yukarı çıkıyor. O zaman burada iş vardır. İş nerede bakalım. Tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi tuttuk, iş yok. Kaldırmaya başladığımız anda iş var o zaman. İş iki ve üçte. Burada sabit durduğunu ya da burada da sabit durduğunu kabul edersek bir iki üç numarada iş yapmış. Ha, birde de hareket ediyor. Doğru. O zaman onu da alabiliriz. bir iki birde de hareket etmiş. Ama dörtte duruyor. Burada iş yok. Peki mesela zamanın bir birimi vardır. Saniyedir. İşte e, yolun bir birimi vardır. Metredir, kilometredir. Başka mesela paranın bir birimi vardır. Türk lirasıdır. İşte eurodur, Japon yenidir vesaire vesaire. Peki işin de bir birimi var mı? Arkadaşlar bütün büyüklükler gibi işin de bir birimi var. İşin birimi ile enerjinin birimi arkadaşlar aynı. Çünkü zaten enerjinin tanımına gelecek olursak bir cismin iş yapabilme yeteneği denir. Bu sebepten dolayı işin birimi jüldür, enerjinin birimi de jüldür. Ve nasıl hesaplanır? Arkadaşlar jülün değerini bulabilmek için uyguladığınız kuvveti ve aldırdığınız yolu çarparsınız. Yani iş dediğimiz W, work'ten aklınıza gelsin. F çarpı X'tir. Ne demek hocam F çarpı X? İş eşittir kuvvet çarpı yol. Yani iş eşittir Newton çarpı metre. Kuvvetin birimi Newton, yolun birimi metre, işin birimi de Joule çıkmış oluyor böylece karşımıza. Şimdi bu sorulara güzelce bakalım.
Aşağıda görselde Ahmet'in kitaplığa yer Ahmet'in kitaplığa kitap yerleştirmesi verilmiştir. Ahmet'in yapmış olduğu işlerle ilgili aşağıdaki soruları okuyarak uygun şekilde cevaplayalım. Ahmet şekil birde gösterdiği gibi sehpa üzerinde duran kütlesi sıfır nokta beş kilogram olan yeşil kitap, yeşil kaplı kitap ile kütlesi bir kilogram olan mor kaplı kitabı ayrı ayrı alarak kitaplığın üçüncü rafına diziyor. Bu durumda Ahmet'in yaptığı işlerle ilgili ne söyleyebilirsiniz? Arkadaşlar, yeşil kaplı kitabın e, kütlesi daha sıfır virgül beş kilogram, mor kaplı kitap bir kilogram. O zaman ikisinde de aynı iş yapamaz. Aynı yüksekliğe çıkartır ama mor daha ağır olduğu için, yani kütlesi daha çok olduğu için morda yaptığı iş daha fazladır. Bu tamam. Ahmet'in şekil ikide gösterdiği gibi sehpa üzerinde duran eşit kütleli kitaplardan yeşil kaplı olanı üçüncü kapa rafa, mavi kaplı olanı ise beşinci. Şimdi bakalım. Yeşili üçe, maviyi, mavi değil de mor herhalde, o mavi yazmış da. Moru beşe. E mor zaten daha e, ağırdı. O zaman bunda yaptığı iş daha fazla olacak. Tamam. Bunda da bir şey yokmuş. Belirli bir yükseklikten serbest bırakılan bir cisim yer çekimi kuvveti etkisiyle yere doğru hareket eder. Böyle bir durumda yer çekimi kuvveti cismin üzerinde iş yapmış olur. Doğru. Şimdi bir cisim attığımızda düşüyor. Nereye doğru düşüyor? Yere doğru. Kim çekiyor onu? Yer. Kuvvet var mı? Var. Yer çekimi nereye doğru? Yere. Doğrultuları aynı. Aynı zamanda bir yerde bulunan bir cisim belli bir yüksekliğe kaldırırsa da bu durumda da yer çekimi kuvvetine karşı bir iş yapmış olunur. Doğru. Beni aldınız, havaya kaldırdınız. O zaman ben yer çekimi beni çekmek istiyor. Ben yukarı doğru gidiyorum. O zaman ben yer çekimine karşı iş yapmış olurum. Yatay yönde hareket eden bir cisme etki eden kuvvet yatay yönde değil de yatayda belirli bir eğimde cisme etki ediyorsa bu kuvvet de cisim üzerinde iş yapmaktadır. Bunu ben çizivereyim. Siz buna şey, çizim işi var mı? Yok. Bakalım şuradan ne demek istediğimi anlatacağım size. Şimdi bakın burada bir kütlemiz var, cismimiz var. Ben bunu böyle yatayda çekiyorum. Ama şöyle çekiyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle çekiyorum. Yani e, sonuçta bu havaya kalkmıyor, havaya doğru gitmiyor ama yine böyle süründüğü için yerde böyle gidiyor. O zaman bu kuvvet yatayda iş yapmıştır. Çünkü bu kuvvetin yatayda doğrultusu var mı? Var, bakın bu da, gördünüz mü? Şu kuvveti ayırırsak ikiye bu şekilde bir kuvvet çıkar. Yatayda var mı? Var. O zaman bu kuvvetle iş yapmış olur.
Şu örneklere bakalım. Topa vuran Sinan, top gidiyor mu? Gidiyor. O zaman iş var mı? Var. Kuvvet var mı? Var. Kitap okuyan Deniz oturuyor. Çok da iş yapmıyor. Bisiklet süren Hakan. Kuvvet var mı? Var. Hareket var mı? Var. Tenis oynayan Rasim. Topa vurduğu zaman Rasim top gidiyor mu? Gidiyor. Kuvvet var mı? Var. Hareket var mı? Var var. Ne duruyorsun? Ne yapayım? İş yapsana. Kürek çeken Taner. Hareket, kuvvet var mı? Var. Hareket var mı? Var. Balık tutan Can. Kuvvet var mı? Var. Hareket var mı? Var. Durakta bekleyen Ayhan. Beklesin. Otobüs belki gelir. Maskesiz çıkmış Ayhan. Dur maskeyi takalım şöyle. Maskesiz çıkılmaz dışarı. Heh. Tamam. Bu da yok. Evet. Bakalım şimdi yapılan işin büyüklüklerini hesaplayacağız arkadaşlar. A'dan B'ye çekiliyormuş. A'dan B'ye çekiliyor. A'dan B'ye çekiliyor. A'dan B'ye çekiliyor. Bir detaya fark ettiniz mi arkadaşlar? Burada dinamometre iki birim çıkmış. Burada dinamometre bir, iki, üç, dört birim çıkmış. Burada dinamometre bir birim çıkmış. Buradaki dinamometre de iki birim çıkmış. Yani bu iki birim çıkmışı, dört birim çıkmışı bunları Newton olarak düşünebiliriz. Aldıkları yolda verilmiş. iki çarpı bir, iki joule. dört çarpı iki, sekiz joule. bir çarpı bir, bir joule. iki çarpı iki, dört joule. O zaman en fazla işi kim? iki, sonra dört, sonra bir, sonra da üç yapmış arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Yani kuvvet çarpı ne yaptık? Yol yaptık. Kuvveti bulmak için dinamometredeki bu e, dinamometredeki çubuğun dışarıya çıkma miktarına baktık. O şekilde yaptık. Bu standart çok kalıp bir sorudur arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Bunu her sene ben yazılıda da sorardım. Bu sene size sordum hatırlamıyorum ama. Buna göre cisimler üzerinde yapılan işler. Arkadaşlar şu yolu bilmiyorsunuz. Şu yolu biliyorsunuz. Daha doğrusu biliyorsunuz pardon iki L. Ama kuvvetin değerini tam olarak bilmiyorsunuz. Ben sizin yerinizde olsam özdeş cisimler diyor ya bakın. Özdeş cisimler. Özdeş cisimler. Şimdi özdeş cisimler dediği için bu cisimlerin ağırlıkları eşit midir? Bu cisimlerin ağırlıkları eşittir. Ve yapılan işe genel olarak bakın. Yapılan iş bu cismi H yüksekliğine çıkarmak mı? Evet. Yapılan iş bu cismi H yüksekliğine çıkarmak mı? Evet. Yapılan iş bu cismi iki H yüksekliğine çıkarmak mı? Evet. O zaman ben derim ki kardeşim bu ikisinin işi birbirine eşittir. Çünkü aynı cismi almış H yüksekliğine çıkarmış. Bununki de fazladır. Niye? Aynı cismi almış iki H yüksekliğine çıkarmış.
Bir cismin üzerinde yapılan işin büyüklüğü, cisme uygulanan kuvvetin büyüklüğü ve cismin yer değiştirmesine bağlıdır. Kuvvetin büyüklüğü ve yer değiştirmesi ne kadar fazla ise e zaten çarpmayla buluyoruz bunu canım, bunu biliyoruz. Arkadaşlar bunları da siz e, tamamlayın. Enerjiye de gelecek ders geçelim. Ya, ya da şunu da bitiriverelim ya, fark etmez. Bir buraya kadar geldik de niye bir tane bırakıyoruz ki? Yer çekimi etkisiyle aşağı düşen saksı iş var. Elindeki çantayı sallamadan düz yolda yürüyen kişi iş yok. Sırtındaki çantayla dağa tırmanan sırtındaki çantayla dağa tırmanan sporcu iş var. Kaşıkla çorbasını içen kişi az da olsa kaldırıyor sonuçta kaşığı, iş var. Oturduğu sırada öğretmeni dinleyen öğrenci. Ah nerede öğrenci? İş yok. Kapı kolunu çevirerek açan kişi iş var. Direksiyonu çeviren şoför iş var. Oyuncak arabasını iterek hareket ettiren çocuk iş var. Elindeki topu havaya atan çocuk yer çekimine karşı iş var. Tahtayı silen iş var. Kaydıraktan kayan iş var. Yer çekimi çekiyor çünkü onu. Kaydıraktan kayan kişi. Dursun. Arkadaşlar burada kaydıraktan kayarken yer çekimi iş yapıyor. Burada bir e, sıkıntı var. Bunu ben olsam iş var derdim. Kaydıraktan kayan kişi. Yer çekimi iş yapıyor çünkü burada. Yoksa niye kaysın ki? Yürüyen merdivende yükselen kişi iş yok. Burada aslında ha kişiler iş yapmıyor, yer çekimi iş yapıyor. O, o manada göstermiş. Ellerindeki yayı gelen sporcu iş var. Oraya dikkat edin. Evet arkadaşlar, enerji konusu da gelecek ders, gelecek ders görüşmek üzere.